müsemma da O'dur. Evvel O'dur. Ama bu evveliyet için bir başlangıç düşünülemez. Keza ahir de O'dur ama bu ahir için bir bitiş tevehhüm eylenmesin. Yani bitiş diye bir şey yoktur. Aynı şekilde zahir de O'dur. Ama şöyle veya böyle diye bir zuhur vasfını tabir de mümkün değildir. Taayyünatın, yani herhangi bir şeyin kendi başına oluşu ve bir başkasına benzeyiş şekillerinin tümü O'dur. Varlığın ilk harfi keza O'dur. Yani varlığın başlangıcı. Keza sırrın başlangıcı da O'na varır. Aynı şekilde ahirin, yani sonun harfi de yine O'dur. Onunla başlar. Yani onun baş harfi ile. Böylece ahirin de sırrı O olmuş olur. Zahir harflerinin tüm varlığı onunladır. Yani onun ismidir. İsmi ise onun zatına çıkar. Batın harflerinin varlığı da onunla vücut buldu. Çünkü bu da onun bir ismidir, sıfatıdır. Hasılı kelam, evvel, ahir, zahir, batın yoktur ancak o vardır. Şunu da unutmamalı ki sayılan harflerin hiçbiri onun varlığına kayıp gitmemiştir. Keza onun varlığı da bu harflere kayıp gelmemiştir. Ne gelmek vardır ne de gitmek. Bütün bu manaları anlattığımız şekli ile anla ki Hululiye mezhebinin düştükleri hataya düşmeyesin. O, eşyalardan herhangi bir şeyde olamaz, aynı şekilde herhangi bir şey de onda değildir. Yani ne bir giriş var ne de bir çıkış. Bu durumda anlatılan manaya uyan odur ki onu anlattığımız vasıfla anlayasın.